Sayın Bakan, hemen sizden başlamak istiyorum. Ne oluyor gerçekten? yirmi bir yıldır Türkiye'de Türkiye'yi yöneten bir siyasi iktidarın sorumluluğu yokmuş gibi davranmasına izin verilmeli midir? Mesela Cumhuriyet Halk Partisi mitingi çeşitli nedenlerle iptal etti diyelim ama yeni bir miting tarihi açıklanmadı. Oysa bu pekala şehitlerimize saygı duyuyoruz, anayasaya sahip çıkıyoruz mitingine dönüştürülebilirdi. Ya da benzer başka bir şey yapılabilirdi ama tablo şu. Yine, yine muhalefetin suçlandığı, yine terör ve e, ne diyelim e, Türkiye'nin siyasal sorunlarının tartışılamadığı, demokratik siyaset alanının daraltılmaya çalışıldığı bir koridora girmeye başladı Türkiye. Ne diyorsunuz?
Berdan Bey, tabii e, bu güvenlik politikaları üzerinden e, seçmeni konsolide etme bugün yapılan bir şey değil. Geçmişten beri bunu yapıyorlar biliyorsunuz. yedi Haziran e, ve Kasım seçimleri arasında bunu yaşadık. Her seçimde aslında bunun üzerinden bir siyaset üretme, insanların o güvenlik duygusu, vatan duygusu üzerinden birilerini düşmanlaştırarak seçmenden oy devşirmeye çalışma, bunu bir oy aracı olarak kullanma e, bugün yapılan bir şey değil. Yani iktidarın sürekli yaptığı bir şey. E, döneme göre popülist politikaları var. Geçmişte e, işte çözüm sürecinde başka bir politika sürdürdü. Arkasından e, bugün başka bir politika sürdürüyor. Yani güne göre e, nasıl seçmeni kazanırım bakış açısıyla, yani bir devlet yönetme mantığıyla değil, devletin ilkeleri olur, devletin yönetme tarzında sizin bir e, tavrınız olur, terörle mücadelede tavrınız olur, e, demokratikleşme konusunda bir tavrınız olur ve siz o ilkelerinize göre e, gidersiniz. Ama iktidarın öyle bir ilkesel duruşu yok. Popülist bir iktidar. E, nereden dış politikayı da iç politika malzemesi yapıyor? Terörü de iç politika malzemesi yapıyor. Her şey iç politika. Filistin meselesini de iç politika malzemesi yapıyor. Tamamen kendi iktidarını korumak üzere şekillendirdiği bir e, politik hattı var. Oradan yürüyor. Bugün yaşadığımız mevzu bizim açımızdan e, son derece üzücü. Yani biz olaya e, bir siyasi olay olarak bakmıyoruz. Yani siyasi elbette bir siyasetin sonucu ama yani bizim yirmi gün içinde e, on iki arkasından dokuz tane askerimiz şehit oldu. Yani e, öncelikle bunu değerlendirmek lazım. Yani bu yaşanan elim olay aynı yerde e, biz işte ilk seferinde e, bunu eleştirdik. Dedik ki biz sizinle aynı e, bildirinin altına imzalam, imza atmayacağız. E, burada sorumluluk almanız lazım. Burada hata var mı, eksik var mı, istihbarat eksiği var mı? İşte bu üst bölgelerin oluşturulması ile ilgili bir dizi soru sorduk ve e, biz kendi teröre karşı bildirimizi yayınladık. O zaman da bizi e, terörle e, birlikte hareket etmekle suçladılar. Şehit cenazelerinde bize saldırdılar. Sayın Genel Başkan'a şehit cenazelerinde ben de oradaydım, saldırdılar. Bugün yine arkasından aynı bölgede on iki şehit daha verdik.
Dolayısıyla bu olayı e, bir e,
Resmi açıklamaya göre dokuz şehit.
yani on iki ve dokuz, yani daha önce biliyorsunuz Zap'ın doğusunda ve Surtepe'de altı şehit, Rasina'da e, Metina bölgesinde altı şehit ve işte e, henüz de dokuz şehidimiz oldu.
Evet. Ha, evet. Doğru. Doğru. Daha.
Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz, diliyoruz. Ulusumuzun başı sağ olsun. E, şimdi aynı bölgede bir daha aynı şeyi yaşadık. Dolayısıyla bu üzerine siyaset üretilecek bir şey değil. Yani siyaset nasıl üretilir? Siyasi iktidarın burada bir sorumluluğu var mı? Yani e, teknik olarak bir sorumluluğu var mı? E, Ali Er e, komutanım bunu daha iyi bilir. Yani e, burada o üst bölgelerin oluşturulması, milli sınırlarımızın ilerisinde üst bölgelerin oluşturulması, iktidarın e, Kandil'e ulaşacağız e, e, siyasi hedefini askerin önüne koymasıyla bu yaşanılan şey, bunların hepsinin konuşulması, tartışılması gerekir. E, ve burada bir sorumluluk varsa, bu üst bölgelerin oluşturulması ile ilgili bir sorumluluk varsa, geçici üst bölgelerinde kış şartlarında o askerin eksi yirmi derecede, eksi otuz derecede e, gerekli olanaklar, yani orayı koruyacak olanaklar olmadan e, orada e, durmasıyla ilgili, bu kararın alınmasıyla ilgili bir sorumluluk varsa bunların tespit edilmesi gerekir. Ve her şeyden önce e, geçen seferde iktidarın gelip parlamentoda bize bir devlet geleneği olarak ana muhalefet partisine, muhalefet partilerine bilgi vermesi gerekirdi. Geçen sefer bunu yapmadılar. Yarın bunu yapacaklar. Ee, tabii biz şunu da yapmak istiyoruz. Aslında biz de düşüncelerimizi söylemek istiyoruz. Ama çok e, bu konuda dikkatli olmak lazım. Ee, biz işte e, konuyla ilgili bilgi alıyoruz ama aldığımız bilgileri de paylaşmakta tereddüt ediyoruz. Niye? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne zarar gelsin istemiyoruz. E, ya da e, bilinmemesi gereken bilgileri yabancı istihbarat kaynaklarının bizim açıklamalarımızdan öğrenmesini istemiyoruz. Çünkü bu hep açık kaynaklardan öğrenilir. Dolayısıyla bazı şeyleri kendimize saklıyoruz. Ne olması gerekir? Ana muhalefet partisi ile muhalefet partisi ile iktidarın, Milli Savunma Bakanlığı'nın, Genelkurmay'ın bir istişare mekanizması kurması ve burada bizim de düşüncelerimizi onlara ifade etmemiz lazım. Böyle bir şey olmuyor maalesef. Yani işte siz ya e, onların yanındasınız ya teröristsiniz, terörle iltisaklısınız. Yani Mustafa Destici'nin, Destici'nin yaptığı paylaşım olacak şey mi yani? Devleti kuran partiyi, e, tüm siyasal partileri neredeyse kendileri dışında e, terörle iltisaklı olarak e, değerlendiren bir tweet atıyor. Ve bu arkadaş daha düne kadar seçim kampanyasında Hüdapar Genel Başkanı elini kaldırıyordu. Yani bu ülkede federasyon tartışılsın diyen, özerklik tartışılsın diyen, bunu gelip meclis kürsüsünden yapan kişiyle el ele kol kola, diğer taraftan da bizleri e, terörle iltisaklı e, gösteren tweet atıyor. Yani ülkenin bir aklı selim bir şekilde iktidarıyla muhalefetiyle konuları değerlendirebileceği, e, nerede hata yapıldığını sorgulayabileceği, bizim düşüncelerimizi paylaşacağımız bir atmosfer yok. Yani geçmişte bundan yirmi sene önce, otuz sene önce e, bu, bu işler böyle olmazdı. Ama şu an yaşadığımız şey trajik bir şey yaşıyoruz. Ne şehitlerimizin acısında ortaklaşabiliyoruz. Beraber onları olması gerektiği gibi şehit cenazelerimizi kaldırabiliyoruz. Ne olaylarla ilgili e, aklı selim bir şekilde bir ortak akılla ülkenin geleceği için, ulusal güvenliğimiz için politika üretebilecek bir zemin var. Yani işte e, biz eğer Sayın Genel Başkanımız geçen sefer biz sizinle hizalanmayacağız, biz burada bir sorumluluk var mı, bu soruların cevabını bekliyoruz deyip o bildiriyi imzalamasaydık bugün gelip parlamentoda bilgi vermeyeceklerdi. Bugün eğer geliyorsa Milli Savunma Bakanı parlamentoya bilgi vermeye, Dışişleri Bakanı parlamentoya bilgi vermeye, bizim geçen sefer aldığımız tavır sebebiyledir. Yani e, atmosfer bu Merdan Bey. E, biz e, iktidarın e, e, burada sorumlu olduğunu düşünüyoruz. E, bu e, özellikle e, tekrar aynı bölgede aynı şeyin tekrar yaşanması, kış koşullarında on iki askerimizin şehit olması ile ilgili bir sorumluluk olduğunu düşünüyoruz. Bir istihbarat eksikliği olduğunu düşünüyoruz. O üst bölgenin yeterince korunamadığını düşünüyoruz. Bununla ilgili sorular soruyoruz. Bu soruların da yanıtlarını bekliyoruz iktidardan.
İktidarın buradaki siyasal sorumluluğu konusunun altını çizmek gerekmiyor mu? Mesela e, miting iptal edildi. İlk hafta bu anlayışla karşılanabilir, e, doğru da bulunabilir. E, ama yeni bir miting tarihi de açıklanmadı. Anayasaya saygı, anayasayı ihlal eden kuralları olmayan bir yapıyla karşı karşıyayız e, Sayın Bakan. Şimdi e, ben e, biraz önce e, on sekiz dakika programında bir e, gelişmeyi e, haber verdim seyircilerimize. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Abdullah Öcalan ve Osman Öcalan'ın e, röportajını, Osman Öcalan'ın röportajını T R T Kürdi'de yayınlanması, e, Abdullah Öcalan'ın da mektubunun Anadolu Ajansı tarafından medyaya servis edilmesi ve onun Facebook ve e, Twitter ve diğer e, sosyal medya e, mecralarında yayınlanarak kamuoyuyla duyur, kamuoyuna duyurulması ve paylaşılmasına ilişkin yapılan şikayetler konusunda basın ve ifade özgürlüğünü gerekçe göstererek takipsizlik kararı vermiş. Üstelik de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesine de gönderme yapmış.
Şimdi e, ben kısa bir süre önce bu tip gerekçelerle tutuklanmış bir gazeteciyim. Ve bu nedenle tutuklanan başka gazeteciler de oldu. Tam böyle bir ortamda bir yandan yani iktidarın şöyle bir tavrıyla karşı karşıyayız. İşine geldiği zaman, çünkü burada şikayet edilen iktidar, iktidarın T R T Genel Müdürlüğü, Müdürü ya Anadolu Ajansı Genel Müdürlüğü'ne atadığı kişiler ve bunların bağlı olduğu siyasi iktidar. İşine geldiği yerde istediği gibi kuralları e, uygulayabiliyor. İşine gelmediği zaman uygulamıyor. Yani ihtiyaçlarına, o günkü siyasal tercihlerine göre isterse anayasayı askıya alıyor, isterse yasaları uyguluyor, isterse uygulamıyor. Muhalifler için ceza kanunu devreye sokuyor ama katı ve e, özgürlükçü olmayan bir yorumla devreye sokuyor ama iktidar lehine olursa bunu alabildiğine esnetiyor ve böyle takipsizlik kararı veriliyor. Şimdi ben burada savcının takipsizlik gerekçesini okuyunca çok duygulandım bir gazeteci olarak. Basın ve ifade özgürlüğünün çok geniş bir yorumu var burada. Mesela diyor ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin e, ifade özgürlüğü başlıklı onuncu maddesinde herkes ifade özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu hak kamu makamlarının müdahalesi olmaksızın ve ülke sınırları gözetilmeksizin kanaat özgürlüğünü, haber ve görüş alma ve verme özgürlüğünü kapsar. <coughs> Görev ve sorumluluklar da yüklenen bu özgürlüklerin kullanılması yasasıyla öngörülen ve demokratik bir toplumda ulusal güvenliğin, toprak bütünlüğünün veya kamu güvenliğinin korunması, kamu düzeninin sağlanması ve suç işlenmesinin önlenmesi gibi kriterlerde gözetilir. Ama şöyle devam ediyor daha önce, daha sonra. Terör eylemlerinin toplumu en çok etkileyen hadiseler olmasından dolayı bu eylemlerin medya için haber değeri büyüktür ve toplum tarafından en çok ilgi gösterilen haberlerdir. Bu nedenle e, terör haberleri e, ve bu haberlerin yazılı, görsel, işitsel ve dijital mecralarda ve hatta sosyal medyada sıkça yer alması terör haberlerinin önemi ve medyanın halkı bilgilendirilme yükümlülüğü bakımından doğrudur demiş. Gereklidir demiş ve bu nedenle de takipsizlik kararı vermiş. Şimdi böyle bir keyfi tutumla karşı karşıyayız. Burada beraat ya da takipsizlik kararı var. Ama siz bir konuda yorum yaptığınız zaman kalkıp tutuklanabiliyor. Şuraya geleceğim. Muhalefetin bu konuda suçlanması yeni değil. Manisa'da şehit olan e, gencimizin e, ailesi bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın. Herhangi bir partiden olabilir. Bir ayrım için söylemiyorum bunu. Cumhuriyet Halk Partili olabilir, M H P'li olabilir, A K P'li olabilir.
Bir nevi aile
Ama o partinin ailesinin mensup olduğu partinin genel başkanının sokulmadığı, sokulmak istenmediği bir cenaze töreni var.
<coughs> Toplumu bölen, ayrıştıran, cami cemaatini bile bölen, şehit cenazesini bile bölen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bütün milletin şehidi mi, A K P'nin şehidi mi? A K P'nin şehidi dediğiniz andan itibaren yüzde otuzun şehidi dersiniz. Çok tehlikeli ve çok bölücü bir yaklaşım bu. Buna karşı muhalefetin çok daha etkili olması gerekmiyor mu? Yani e, bu denklemi tersine çevirmek gerekiyor. Siyasi iktidarın bir sorumluluğu olmak durumunda. Bir İngiliz askeri Afganistan'da öldüğü ya da bir Amerikan askeri Suriye'de öldüğü zaman sorumlu tutulan İngiliz hükümeti ya da Beyaz Saray'dır. Bizde ise tuhaf Cumhuriyet Halk Partisi sorumlu tutuluyor. Ne acayip bir durum ya. Ne diyorsunuz? Siz mi sorumlusunuz bunlardan?
Evet.
Böyle bir yetkiniz, sorumluluğunuz var mı yani?
Merdan Bey, önce e, öncelikle şu şeyle ilgili, mitingle ilgili e, konuyu aydınlatayım.
Buyurun.
Şimdi biz e, evet.
Kamuoyu da merak ediyor. Düzenlenecek mi, devam edecek mi, etmeyecek mi diye o bakımdan önem taşıyor.
Şimdi şehit cenazeleri geldi. on iki askerimiz şehit oldu. E, M Y K'yı olağanüstü toplantıya çağırdı Sayın Genel Başkanımız. Biz işte e, gece haber aldık. Sabah e, en erken saatte tüm M Y K toplandık. yedi saat süren bir toplantı yaptık. Sadece bu konu özelinde. Ve şehit cenazeleri varken Türkiye'nin bu atmosferde şehit cenazeleri kalkmadan bir miting yapılmasını doğru bulmadık. Ve e, ülkenin öncelikli gündemini bu olarak gördük. Yani bu varken e, şehit cenazeleri devam ederken, olay aydınlanmamışken ki işte yarın parlamentoda konuşulacak, bir miting yapmayı doğru bulmadık, iptal ettik. Şimdi yarın, yani bu süreç e, devam ederken bu işin yapılması uygun değil ama yarın otururuz, konuşuruz, M Y K'da değerlendiririz. Ama bugünün gündemi bu on iki şehit, şey dokuz şehit son gelen ve öncesindeki on iki şehidimiz, arka arkaya bu yaşanan olaylar. Dolayısıyla bununla ilgili böyle bir acı gündem varken Türkiye'de miting e, konusunun e, iptal etmemizin gerekçesi bu. Yoksa çok hazırdık mitinge. E, Türkiye'nin her yerinden e, partililerimiz otobüs biletlerini almışlardı, otobüsler hazırlanmıştı. Yani böyle bir mitingi elbette biz de iptal etmezdik. Ama önce e, e, şehitlerin aziz hatırasına saygısızlık olarak değerlendirdik. Yani cenazeler kalkmadan miting yapılması. Miting konusu bu. Diğer taraftan bu terör örgütüyle e, Abdullah Öcalan'ın, Osman Öcalan'ın T R T Kürdi'ye çıkartılması vesaire, bu basın özgürlüğünün sadece T R T'ye tanındığını gösteriyor Türkiye'de. Çünkü T R T dışında Tele biri, Halk T V'si, Sözcü T V'si, ne kadar muhalif yayın organı varsa e, iktidarın e, e, zulmüne uğruyor. E, işte RTÜK'ten ceza alıyor. E, siz dahil gazeteciler e, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gereken ki sizin kadar vatansever bir insan e, yaptığı açıklamadan dolayı cezaevine atılıyor. Yani bu özgürlük sadece T R T'ye has bir özgürlük. Yargının bu kadar siyasallaştığı bir noktada e, yani elbette vicdanlı hakimler var. Onlar da büyük baskı altında. E, iktidar istediğine basın özgürlüğünü tanıyor, istediğine tanımıyor. Bu anayasal olarak tüm basına tanınmış bir özgürlük değil. Münhasıran T R T'ye tanınmış bir özgürlük. Böyle gözüküyor yani açıkçası.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakan.
Ee, evet.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, bu e, terörden e, bizim sorumlu olduğumuz, yani bu tabii komik bir şey yani.
Buyurun.
Gerçekçi değil. Gerçekle bağını koparmış bir e, ifade. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başında Milli Savunma Bakanı var şu an. Milli Savunma Bakanı da bir asker şahıs. Yani e, Hulusi Akar'la başlayan, Yaşar Güler'le devam eden, aslında sivil olması gereken ama askeri hiyerarşiyi de Milli Savunma Bakanı olarak devam ettiren bir yapı iktidarın kontrolünde. İktidar Türk ordusunu kendi ordusu olsun istiyor. Yani bir siyasi partinin ordusu olsun diyor. Emniyet kendi emniyeti olsun. Milletin emniyeti olmasın, Türk milletinin emniyeti olmasın, A K P'nin emniyeti olsun. Jandarmayı da kendi jandarması olsun. Ülkenin jandarması, vatanın, milletin, Türk milletinin jandarması olsun istemiyor. Dolayısıyla aldığı tüm kararlar da buna yönelik. Yani burada şunu da tartışmak lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin asla zarar görmesini istemeyiz. Ona halel getirecek hiçbir sözle söylemek istemeyiz. Ancak on beş Temmuz'dan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde e, özellikle Atatürkçü subayların e, ordudan tasfiyesiyle başlayan, orduda şu an e, komuta kademesinde bir sıkıntı var mıdır? Mesela şu an e, e, Genelkurmay Başkanı e, bildiğim kadarıyla muhabere subayı, yani Harp Okulu'ndan sonra muhabere okuluna gitmiş bir subay. Milli Savunma Bakanı yine bir muhabere subayı. Ali Er Komutanım daha iyi değerlendirir bunu. Yani çok
Yok, Genelkurmay Başkanımız kara pilot. Kara pilot. Genelkurmay Başkanımız kara pilot.
öyle e, Kara Kuvvetleri Komutanı mı acaba? O, o da füzeci topçu diye biliyorum ben.
Olabilir. Olabilir.
Muhabere, evet ben muhabere okulu mezunu diye biliyorum.
Olabilir.
Hem Milli Savunma Bakanı'nı, Yaşar Güler'i hem de Genelkurmay Başkanı'nı yanlış biliyor olabilirim.
Sizin, sizin e, görüşme bitince ben bir açıklama yapayım o konuda.
Ee, evet.
Yani dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nde komuta kademesinde çok nitelikli, gerçekten yetişmiş komutanlar işte emekli edildiler. Ee, ve şu an komuta kademesinde bir sıkıntı var mı? İnsanlar düşüncelerini mesela bu üst bölgeleri oluştururken e, komutanlarına doğrudur, yanlıştır ifade edebiliyorlar mı? Verilen talimatları e, yerine getirirken. Yani bununla ilgili e, kafamızda soru işaretleri var. Bunların da aydınlanmasını bekliyoruz. E, çok sayıda e, askerimiz yurt dışında görev yapıyor. Yani Suriye'deki askerimizin tayini Irak'a çıkıyor. Ben bunu bana gelen uzman çavuşlardan, astsubaylardan bilhassa mesajlardan görüyorum. Yani işte e, Türkiye'nin batısında görev yapan bir birlik şu an Irak'ta, Irak'tan tayini çıkıyor Suriye'ye, Suriye'den tayini çıkıyor Irak'a. Yani sürekli sahada olan ve bir türlü barış koşullarında dinlenemeyen birliklerimiz var. İnsan kaynağı noktasında bir sıkıntı var mı? Yani e, e, bunların temini noktasında. Yani bunlarla ilgili bilgiye ihtiyacımız var. Kafaların, kafamızda soru işaretleri var. Biz de istiyoruz ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, muharebe gücü en yüksek olsun. En nitelikli ordu bizim ordumuz olsun. Bir eksikliği olmasın. Bunları söylerken eleştirmek için değil, katkı vermek için söylüyoruz. E, dolayısıyla burada e, en son şehit edilen dokuz askerimizle ilgili de aynı üst bölgesinde, aynı tepede, Zap'ın batısı sanırım, yani e, e, Metina Parasiya bölgesinde, burada e, yine aynı bölgede yeniden aynı şeyin yaşanması ile ilgili de bir açıklama bekliyoruz. Yani o askerlerimizin güvenliğini sağlayacak koşullar niye yok orada? E, sağlayamıyorsanız o üst
Bu meclis terör gündemiyle, tırnak içinde terör gündemiyle toplanacak. Burada e, siz böyle bir açıklamanın yapabileceğini değerlendiriyor musunuz? Yani yapabilirler mi böyle bir açıklama?
yani bekleyeceğiz yani. Biz bunu beklediğimizi zaten e, M Y K'dan sonra yaptığımız e, e, açıklamada, M Y K bildirisinde söyledik. Biz açıklama bekliyoruz. Yarın neyi anlatacaklarını göreceğiz. Bey, ben değerli komutanıma bilgilendirmesi için teşekkür ediyorum öncelikle. Sadece bu askeri e, hastanelerle ilgili, askeri sağlık sistemiyle ilgili bir iki şey ilave etmek istiyorum. Bu konuda ben sekiz yıldır çalışıyorum. Ee, e, özellikle e, sağlık astsubayları ile ilgili. Komutanım da iyi bilir. E, sağlık meslek yüksek okulları vardı geçmişte. E, bunlar askeri okullarla beraber, GATA ile beraber kapatıldı. Bu e, sağlık astsubayı yetiştiren meslek yüksek okulları iki yıl yetiştirir. Bunlar da komando bölüklerinde e, o komando bölükleriyle beraber en ön safta o çarpışmalara katılırdı. E, ve başçavuş rütbesine kadar E, o e, yetişmiş personel ilk müdahaleyi yapardı. Yani bir askeri sağlık zinciri vardı. Taburlarda GATA'dan yetişmiş askeri doktorlar vardı. Sonra asker hastaneleri ve GATA. Yani bir sağlık zinciri vardı. Bir yaralanma olduğunda kurşun yara, yarası, şarapnel yarası, ona ilk müdahaleyi yapacak yetişmiş personel. Arkasından ilk gittiği yerde müdahale edecek askeri doktor. Sonra GATA'da en iyi tedavi yapacak hekimler. Yani bu Türk sağlık sistemi, askeri sağlık sistemi, ben de çocukluğumda o hastanelerde gidip tedavi oldum. Asker çocuğu olduğum için. Bunu ortadan kaldırdılar. Yani şimdi o komando bölüklerinde iki ay eğitim görmüş uzman çavuş. Onlar da bizim kardeşimiz ama o iki yıl eğitim görmüş sağlık astsubayın yaptığı işi yapamıyor. Ve o sağlık astsubayları devlet hastanelerinde perişan oldu. Tüm özlük haklarını aldılar. O şu an e, burada yaralanan askerlerimiz nereye gitti? Şırnak Devlet Hastanesi'ne gitti. Yüksekova Devlet Hastanesi'ne gitti. Orada diğer hastalarla beraber aynı koşullarda tedavi görüyor. Askeri cerrahi bilmeyen doktorlar, yani bu ihtisas gerektiren bir şey. Ve orada o hekimlerin arasında terör örgütüne müzahir var mıdır? Sempatizan var mıdır? Oraya gelen giden kimdir? Bunu bilemezsiniz. Yani gerçekten askerlik mesleğini e, aşkla yapan, vatan için can verecek askeri hekimlere ihtiyaç var. Yani o onun tekrar dönmesi gerekir. Sadece bunu ben ilave olarak, katkı olarak sunmak istedim. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.